İsmim Hasan Erkişi. Elbistan'ın Soğucak köyünde doğdum. yetmiş dört yaşındayım. Ee, çocukluğum ocağın o ruhani, nurani atmosferinde geçti. Ta küçük yaşlarda e, cemlere katıldım. Babamlarla, dedemlerle, işte e, ninemlerle, amcazadelerimizle birlikte o cemlere katıldım. İlk bilgilerimi ailemden aldım. Daha sonra eğitim süreci boyunca da işte ortaokul, lisede yine e, Alevilikle ilgilendim, cemlere katıldım. E, bin dokuz yüz altmış yedide Elbistan'da Alevilere karşı bir saldırı gerçekleşmişti. O saldırıdan sonra e, Malatya'ya biz gittik. Liseyi ben bin dokuz yüz altmış dokuzda Malatya'da bitirdim. Ve yine bin dokuz yüz altmış dokuzda İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde başladım. Orada felsefe, sosyoloji, psikoloji, pedagoji bölümlerinde okudum. Ee, Türkiye'de e, Nene Hatun Kızılköy Öğretmen Okulu'nda işte felsefe, sosyoloji, psikoloji, eğitim sosyolojisi, eğitim psikolojisi gibi dersler, yine lisede felsefe, sosyoloji dersleri. Daha sonra Kars Dede Korkut Eğitim Enstitüsü'nde eğitim sosyolojisi, eğitim psikolojisi gibi dersler verdim. Sonra Almanya'ya geldim. Almanya'da da Ruhr Üniversitesi'nde başladım. Ve burada da tekrar kendi mesleğim olan öğretmenliğe başladım. sekiz seneden beri emekliyim. Bu arada e, o dönemlerde, yani on dört on beş yaşındayken sosyalist e, kimlikle tanıştım. Ama bu süre içerisinde hiçbir zaman Alevi kimliğimi e, veyahut da diğer yandan Kurmancı kimliğimi de inkar etmedim. E, aynı şekilde babamla beraber e, cemlere katılıyorduk. O dönemde e, kurulan, Aleviler adına kurulan Birlik Partisi vardı. Birlik Partisi'ne gidip e, geliyordum. Gençlerle bazı ilişkilerimiz oldu. Ancak tabii daha sonraları ilişkilerimiz koptu. Almanya'ya geldikten sonra dediğim gibi özellikle doksan üçteki e, Sivas Madımak katliamından sonraki e, hızlı bir şekilde örgütlenmeler başlayınca buradaki cemevlerinde, A K M'lerde e, üye oldum, görevler aldım.
iki bin on iki tarihinde, yedi Mart iki bin on iki tarihinde babam Cebrail Dede Hakk'a yürüdü. O zamana kadar e, hemen hemen bütün cemleri, erkanları bizim ocağımızın Kalcımık Sinemilli ocağından geliyoruz dediğim gibi. Bütün yol erkanlarını babam yürütüyordu. Pir talip ilişkisini sürdürdü. En az sekiz dokuz ülkede cemler yürüttü. Ee, Türkiye'de otuz kırk şehirde cemler bağladı. Babamın Hakk'a yürümesinden sonra e, ocakta bir boşluk doğdu. Babamın zaten vasiyeti vardı. O dedi ki yani birinci olarak ocak sönmesin. İkinci olarak bizim yine Elbistan Soğucak köyünde babamın dedesi adına olan Pir Hasan İkale'nin dergahı var. Büyük bir dergah inşa edildi. Orada zaman zaman e, küçük çapta muhabbetler yapılıyor, cemler yapılıyor dışarıda. E, etkinlikte anma etkinlikleri gerçekleştiriliyor. E, ve e, bu dergaha da sahip çıkın demişti. Onun üzerine bir de taliplerin de teşvikiyle, onların önerisiyle ben de e, hizmet vermeye karar verdim. Fakat öncelikle ben şunu düşündüm e, ve şunun kararını aldım. Ben bu hizmete başlamadan önce kendim özümü dara çekmeliyim. E, Yol kardeşliği, müsahip kardeşi e, tutmalıyım ki e, ikrarımı verdikten sonra bu görevi üstleneyim ve göreve başlayayım, hizmet yürütebileyim diye böyle bir karar almıştım. Bunun üzerine işte pirlerimizi, mürşitlerimizi aradık. Ne sonunda bulduk bir iki kişiyi, pirlerimizi, mürşitlerimizi. Onlarla birlikte müsahiplik kurumunu hayata geçirdim ve ondan sonra ben de yani şu ana kadar hemen hemen Alevilik'teki bütün yol erkanlarını e, yürütüyorum. Yani cem erkanlarından tutun, Hakka yürüme erkanına kadar işte gönül birliği e, erkanı, kirpelik erkanı gibi, e, görgü erkanı, müsahiplik kurumu erkanı gibi erkanları yürütmeye çalışıyoruz. Sağlık sorunlarım var. E, bazen aktif olamıyorum ama sağlığım el verdiğim müddetçe gerek Almanya'da birçok cemevinde gerekse şu ana kadar yedi sekiz ülkede cemleri e, yürüttüm ve yürütmeye de devam edeceğim.